Bu hafta piyasalar merkez bankalarına odaklandı. Özellikle Türkiye için hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı hem Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı oldukça önemli. Çünkü hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı yurt içi piyasalarda dolar T L kurunun seyri açısından oldukça önemli olacak. Şu an piyasalarda, küresel piyasalarda bir sıkışma var. Çünkü herkes, bütün piyasalar, bütün yatırımcılar yirmi beş yirmi altı Ocak tarihindeki Fed toplantısına odaklandı. yirmi altı Ocak tarihinde Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları emtia fiyatlarında doların küresel piyasalardaki seyri açısından bir de kripto para piyasası açısından oldukça önemli olacak. Yani aslında küresel piyasaların Fed'e odaklandığını gözlemliyoruz. Dar bant aralığında sıkışan bir fiyatlama var. Küresel piyasalarda bu dar bant aralığı yirmi altı Ocak tarihine kadar devam edeceğini düşünüyorum. Bu hafta özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı dolar T L kuru üzerinde Türk lirasının performansı açısından oldukça önemli olacağını söyleyebilirim. Eğer Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizleri pas geçerse, dokunmazsa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra dolar kurundaki aşağı yönlü trend devam edebilir. Diğer yandan Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı Euro dolar paritesi üzerinde önemli bir etkiye neden olacağı için bu da dolar T L kurunun yurt içi piyasalardaki seyri açısından önemli olacak. Bu hafta altının ons fiyatında bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz otuz dolar aralığı geçerliliğini koruyor. Gram altın T L fiyatında yedi yüz seksen sekiz yüz on lira aralığını takip etmeye devam edeceğim. Dolar kurunda da tekrar biraz daha geniş bant aralığında dalgalanma bekliyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizler hakkında nasıl bir karar vereceği belirsizliğini koruduğundan dolayı büyük bir ihtimalle tekrar on üç on üç seksen lira aralığında veya on iki doksan on üç seksen lira aralığında dalgalanan bir fiyatlama bu hafta için görebiliriz. Özellikle yurt dışı piyasalarında şu anda Fed'e odaklanan bir piyasa olduğu için kripto para piyasasında yatay görünümün halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Gözümüz bu hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak.